Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi sizlerle birlikte e, e, futbol oynayacağız. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. E, abone olanlara abone oluyorum. Abone olursanız yorumlara yazın. E, rakip İngiltere. Maça biz başladık. Yeni güncelleme ile başladık. Atakan Karazor. Top rakipte. Declan Rice. Cole Palmer. Aldık. Kaptırdık. Bukayo Saka. E, taç rakip takımın. Aldık o topu. Kerem. Kerem. Kerem gidiyor gole. Kerem. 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 Kerem hızlandı. Kerem. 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 Kerem ile gole gidiyoruz. Kaptırdık. Bukayo Saka. Declan Rice. Zeki Çelik. Altay Bayındır. Top kapı kaptırdık. Jordan Pickford. Top rakipte Declan Rice. Cole Palmer. Palmer aldık o topu. Eren Elmalı. Hakan Çalhanoğlu. Kenan Yıldız. Arda Güler. Arda. Arda. Arda vurdu savunma. Orkun Kökçü gol. Orkun attı. bir sıfır. Türkiye önde. Arda vurdu burada savunmadan sekti. Orkun gelişine çok iyi bir gol. Ee, şimdi santra vuruşunu yaptılar. John Stones. Alexander Arnold. Atakan Karazor. Top bizde. Kaptırdık. Declan Rice'tan aldık. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kaptırdık. Bukayo Saka. Kaptırdık. Ee, taç atışını kullanacaklar. Bukayo Saka. Saka. Saka verdi. Declan Rice. Rice verdi. Ee, Saka Saka. Saka'dan aldık. Atakan Karazor. Atakan Karazor. Atakan. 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 Atakan ile gole gidiyoruz. Kerem'e verdi. Kerem gol. Kerem Aktürkoğlu çok iyi bir gol.
Ee, şimdi top rakipte Marc Guehi, Declan Rice, Harry Kane'den aldık. Cole Palmer aldık o topu, Atakan Karazor. Kenan Yıldız, Kenan Yıldız, Kenan, Kenan kaptırdık. Lewis Skelly. Top bizde kaldı. Zeki Çelik. Arda, Arda, Arda kaleye baktı. Arda vurdu kaleci. Top rakipte. Zeki Çelik, Arda Güler, Arda, Arda, Arda çekti soluna, kaleye baktı, vurdu dışarıya. Top rakipte Pickford. Pickford avutu kullandı. Marc Guehi, Stones, Rice, Rice, Declan Rice, Cole Palmer, Kane, Harry Kane. Harry Kane'den aldık. Ve ilk yarı sona erdi. iki sıfır ikinci yarıya İngiltere başlayacak. Ee, şimdi kullandılar. E, e, santra vuruşunu yaptılar yani. Lewis Skelly aldık o topu. Hakan Çalhanoğlu, Kenan Yıldız verdi pasını. Arda Güler, Arda, Arda, Arda verdi pası Arda. Arda kaleye baktı. Arda kaptırdık. Atakan Karazor. Atakan vurdu savunma. Top rakipte Bukayo Saka. Atakan Karazor. Eren Elmalı, Kerem. Kerem ile gole gidiyoruz. Kerem. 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 Kerem de topayla. Kerem vurdu dışarıya. Kerem vurdu dışarıya. Avutu kullanacaklar. Pickford, Marc Guehi, Lewis Skelly, top rakipte Kane, Atakan Karazor, top bizde Orkun Kökçü verdi pasını Arda Güler, Arda, Arda sol, sol ayağına çekti, kaleye baktı, vuruş kaleci Pickford.
Top rakipte. Phil Foden, Lewis Skelly, Orkun Kökçü kaptırdık. Phil Foden taç atışını kullanacak. Phil Foden kullandı. Lewis Skelly verdi pasını Bellingham'a, aldık o topu. Orkun Kökçü. Arda Güler, Arda kaptırdık. Jude Bellingham, Phil Foden, Phil Foden, Foden, Foden verdi pasını Cole Palmer, ee, offside. Şimdi avutu kullanıyoruz. Pardon, direkt serbest vuruşu. Altay Bayındır. Kane. Abdülkerim aldı. Hakan Çalhanoğlu. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Kenan kaptırdık. Top rakipte. Bizde kaldı. Atakan Karazor. Orkun Kökçü. Phil Foden aldık o topu. Orkun Kökçü. Arda. Arda vurdu, gol. Arda. Çok iyi bir gol. Arda. Arda attı golü. üç sıfır. Top rakipte. Marc Guehi. Arda aldı. Arda. Arda gidiyor. Arda, Arda, Arda. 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 Arda vurdu sağ ayakla kaleci. Ke- Pardon. Hakan Çalhanoğlu vurdu. Dışarıya. Taç rakip takımın. Kerem. Pardon. Kerem önüne geçti Stones'un. Stones verdi Rice'a, Rice. Eze aldık o topu. Orkun Kökçü. Orkun. Orkun vurdu dışarıya. Şimdi avutu kullanacaklar. <coughs> Pardon. Marc Guehi. Levi Colwill. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Kenan. Kenan. Kenan vurdu dışarıya.
Pickford. John Stones. Top rakipte John Stones. Ve maç üç sıfır sona erdi. Videomuz da sona erdi. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Sizleri çok seviyorum. Unutmayın. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olanlara abone oluyorum. Abone olursanız yorumlara yazın. Bay bay.